Bugünkü konumuz dalgaların temel bileşenleri gençler. Biz daha önceden bunun konu anlatımını yapmıştık. Şimdi de soru çözümünü yapacağız. Soru çözümünü çap yayınları, TYT fasiküllerinden yapmaya çalışacağız gençler. Şimdi hemen başlıyoruz. Diyor ki şekildeki homojen esnek yay üzerinde oluşturulan periyodik dalgaların hızı 30 cm bölü saniyedir. Buna göre dalgaların dalga boyu 120 cm. Şimdi gençler biz dalga boyunu bulurken bakın dedik ki tam bir dalga oluştuğunda dalganın aldığı yola ne demiştik? Bir lambda. Veya ardışık iki dalga tepesi arasındaki mesafe yine aynı şekilde neydi? Lambdaydı. Veya ardışık iki çukur arasındaki mesafemiz de neydi gençler? Bir lambdaya eşitti. Yani benim burada dalga boyum neye eşit gençler? 4 tane kareye eşit. 4 birim diyoruz. Şimdi burada bakın burayı 180 santim olarak vermiş bana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O zaman 8x eşittir. Yani şuraya 4x diyelim. 8x eşittir 180 ise x buradan ne yapar gençler? 45 bölü 2'ye eşit olacak. O zaman lambdamız burada ne yapar gençler? 4 çarpı 45 bölü 2'den bu da 90 santime eşit olur diyoruz. Yani burası yanlış olur gençler. Şimdi diyor ki periyodu 3 saniye üzeri eksi 1'dir. Şimdi gençler lambda eşittir neydi? V çarpı T diye bir formülüm vardı benim. Dalga boyunu 90 olarak bulduk. V'miz burada 30 çarpı T'den periyodum ne yapar gençler? 3 saniye eşit olacak. Diyor ki bakın burada 3 saniye üzeri eksi 1 vermiş. Herhalde baskı hatasıdır gençler. Periyodu 3 saniye diye alalım biz yine. Genliği 45 santimdir. Genlik neydi gençler? Burada dalga tepesinin veya dalga çukurunun burada denge noktasına olan uzaklığıydı. Şimdi ben buraya y dediğim zaman biz bir tane y'yi, x'i ne bulduk gençler? 45 bölü 2 bulduk. Dolayısıyla burada bizim genliğimiz de ne yapar gençler? Y eşittir 45 bölü 2'ye eşit olur diyoruz. Yani burası yanlıştır. Herhalde bu periyodu 3 saniye şeklinde yazmış olması gerekiyor. Yani cevap yalnızca 2 olur gençler. İkinci sorumuz. Esnek türdeş bir yay üzerine 60 cm bölü saniye hızla hareket eden periyodik dalgaların ardışık 6 çukur arasındaki mesafe 60 santimdir. Şimdi gençler bakın burada gelin biz böyle bu şekilde bir tane dalga çizelim. Bakın burada iki tane dalga çukuru arasındaki mesafe lambdaya eşit. Şimdi gençler o zaman biz burada 6 tane çukur arasını çizecek olursak bakın burada 6 tane gelin bu şekilde çizgi çizelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Her biri arasındaki mesafe bakın şurası lambdaya eşitti. O zaman ne diyeceğiz gençler? Burada 5 tane lambdamız 60 santimmiş. O zaman lambda burada ne yapar? 12 santime eşit olur diyoruz. Şimdi burada bakın hızı vermiş bize. V eşittir neydi? Lambda çarpı F idi gençler. Buradan 60 eşittir 12 çarpı F'ten frekansı ne yapar gençler? 5 saniye üzeri eksi 1'e eşit olur deriz gençler. Yani cevabımız Edirne.
Hemen üçüncü soru. Yukarıda verilen dalga türlerinin hangilerinde yayılma doğrusu titreşim doğrusuna paralel olabilir? Yani bunu hangi dalgamızı söylüyor gençler bize? Boyuna dalgayı söylüyor. Şimdi boyuna dalgalarımız hangileriydi gençler? Ses, deprem, yay ve su dalgaları. Bunlar neydi gençler? Bunlar boyuna dalgalardı. Şimdi buna göre yay boyuna, kırmızı ışık bunlar elektromanyetik dalga, bunlar enine dalgadır gençler. Ses dediği nedir burada? Boyuna, yay dalgaları hem enine hem de boyuna dalgalar. Hangisi olabilir gençler? 1 ve 3 olabilir. Yani cevabımız Ceyhan olacak gençlik. Dördüncü sorumuz diyor küçük KLM boncukları homojen esnek bir yaya şekildeki gibi sabitlenmiştir. Yayda oluşturan periyodik dalgaların frekansı 0.25 saniye üzeri eksi 1'dir. Frekansımızı hemen yazalım. 0.25 saniye üzeri eksi 1. Diyor ki buna göre dalganın yayılma hızı 4 cm bölü saniyedir. Şimdi gençler bakın V eşittir lambda çarpı F diye bir formülüm var. Peki benim burada dalga boyum bakın şu iki nokta arasındaki mesafe bize dalga boyunu vermez miydi gençler? O zaman burada 1, 2, 3, 4 tane kare bize neyi verecek gençler? Bize dalga boyunu verecek. Bir kare 5 santim ise lambdamız ne yapar gençler buradan? 20 santime eşit olacak. Burada getirip yerine yazalım. 20 çarpı 0.25'ten bu da ne yapar gençler? 5 santimetre bölü saniye eşit olur diyoruz. Yayılma hızı 4'tür diyor. Burası yanlış olur gençler. V eşittir lambda çarpı F'ten 5'e eşit olması gerekiyor. Şekildeki konumdan 1 saniye sonra K boncuğu X noktasından L boncuğu Y noktasından geçer diyor. Şimdi gençler bakın. Burada dedik ki frekans 0.25 ise periyodum 4 saniye. Şimdi burada o zaman bunun buradan buraya gelme süresi 1 saniye, 1 saniye, 1 saniye böyle bu şekilde 1 saniye diye aldık. Diyor ki şekildeki konumdan 1 saniye sonra K boncuğu X noktasından. Bakın burada dedik ki ilerleyen ortam değildi, madde moleküllerin titreşim enerjisiydi. Dolayısıyla burada K ne yapacak gençler? 1 saniye sonra aşağı inecek burada. L boncuğu ise bakalım L boncuğu da 1 saniye sonra Y noktasına gelecektir. Bu da doğrudur gençler. Yani burada 1 saniye 4'te 1 oranda olacak. Diyor ki M boncuğu Z noktasından geçtiği anda, M boncuğu Z noktasından geçtiği anda L boncuğu M'nin şekildeki konumunda olur. Şimdi gençler burada dedik ki ilerleyen ortam değildi. İlerleyen madde moleküllerin titreşim enerjisi. Dolayısıyla burada M'den Z'ye herhangi bir şey gitmeyecek gençler. Yani ortam ilerlemeyecek. Yani cevabımız yalnızca 2 olur diyoruz.
Beşinci sorumuz, türdeş bir sarmal yaydaki periyodik dalgaların hızını azaltmak için hangileri yapılmalıdır diyor gençler. Bakın hızını azaltmak için diyor. V eşittir lambda çarpı F değil miydi gençler? Dedi ki hız sadece ortama bağlı. Ortam değişmediği sürece hızım değişmezdi. Dolayısıyla ne diyor burada? Bakın türdeş bir sarmal yaydaki periyodik dalganın hızını azaltmak istiyorsam daha kalın bir yay kullanırsam gençler olur. Yani benim periyotla frekansla bir işim yok gençler. Eğer dalga boyu deseydi o zaman 1, 2 ve 3'ü kullanabilirdik gençler. Altıncı soru, yukarıda verilen dalgalardan hangilerinin yayılması için kesinlikle maddesel ortam şarttır? Şimdi gençler dedi ki elektromanyetik dalgaların yayılması için herhangi bir maddesel ortama ihtiyaç duymazdık. Dolayısıyla görünür ışık elektromanyetik dalga, radyo dalgaları elektromanyetik dalga, ses dalgaları ise boyuna ve mekanik bir dalgadır. Mekanik dalgaların yayılması için burada nedir gençler? Maddesel ortam kesinlikle şarttır diyoruz. Yani görünür ışık ve radyo dalgaları için burada maddesel ortama ihtiyaç duymayız. Dolayısıyla cevabımız yalnızca 3 olacaktır gençler. Yedinci soru, bir ucu sabit homojen esnek yayda K ve L atmaları oluşturmuştur. Buna göre atmaların hangileri iki atma için kesinlikle eşittir? Şimdi gençler bir ucu sabit homojen esnek bir yay diyorsa gençler kesinlikle bunların hızların büyüklüğü birbirine nedir gençler? Eşittir deriz. Genişlik burada hem ortama bağlı yani hıza bağlı hem de burada oluşturma süresine bağlı. Dolayısıyla genişlik kesin diyemeyiz. Olabilir ama. Genlik de enerjidir gençler. Dolayısıyla hızla enerjinin burada bir işi yok. Dolayısıyla cevabımız yalnızca 1 olacaktır. Hemen 8. sorumuz gençler. Homojen bir yayda oluşan şekildeki periyodik dalgaların frekansı 4 saniye üzeri eksi 1'dir. Buna göre atmanın yayılma hızı neye eşittir? Şimdi gençler bakın burası 4 santim ise buralar 4, 4, 4. Burada lambda ne yapar gençler? 16 santim eşit olur. V eşittir lambda çarpı F değil miydi gençler? Buradan lambdamız 16, frekansımız 4. O da ne yapar? 64 santimetre bölü saniye eşit olacaktır. Yani cevabımız Diyarbakır olur. 9. soru gençler. Diyor ki bir yay dalgası XY koordinat sistemi gösterilmiş şekildeki gibidir. Yay dalgasının hızı 6 cm bölü saniye olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi gençler bakın şuralara dikkat ediyoruz. Buralar bakın santim cinsinden verilmiş. Dolayısıyla burası bana neyi verecek gençler? Dalga boyunu verecektir. Burayı bazen T yani zaman olarak da veriyor. O zaman periyot olarak alırız gençler. Şimdi burada baktığımız zaman dalga boyumuz neye eşit? 8 santim. Çünkü dedi ki dalga boyu tam bir dalga oluştuğunda alınan yoldu gençlik. Buradan dalga boyu 8 santimdir. Doğru. Genlik bakın şurası bize genliği verir. Genlik de 6 santimdir. Burası da doğru. Kaynağın periyodu 3 bölü 4'tür gençler diyor. Lambda eşittir V çarpı T değil mi de? Lambdamız 8.
Hızımız burada 6 çarpı T'den T burada ne yapar? 4 bölü 3 saniye eşit olacaktır. Yani burası yanlış olur. Yani cevabımız 1 ve 2 olacak gençler. 10. sorumuz. Bir dalga kaynağının ürettiği periyodik dalga şekildeki gibidir. Bölmeler eşit aralıklı olduğuna göre dalganın periyodu 2 katına çıkarıldığında görünümü hangi seçenekteki gibi olur? Şimdi gençler bakın V eşittir neydi? Lambda çarpı F'ti. Hız ortama bağlı. Dolayısıyla burada dalganın ortamdaki hızında herhangi bir değişim olmayacak. Periyodun iki katına çıkması demek frekansın yarıya düşmesi demek. Frekans yarıya düşerse bu sefer dalga boyum ne yapar gençler? Hani burada T çarpı F eşittir 1 diyoruz ya. Burada eğer periyot iki katına çıkarsa frekans yarıya düşecek. Peki frekans yarıya düşerse dalga boyum ne yapar gençler? Burada dalga boyumuz iki katına çıkar diyoruz. Çünkü hız değişmeyecek, ortam değişmiyor. Şimdi gençler bakın burada dalga boyumuz 4'tü. Bu sefer dalga boyum 8 olacak. O zaman bunun olduğu hangisi olur gençler? Bakın burada bir tepenin burada şu mesafesi 1, 2, 3, 4 birim. O zaman bakın dalga boyumuz ne yapar buradan? 8 birime eşit olur. Yani cevabımız Bursa olacaktır gençler. 11. soru. Bir ucu duvara sabitlenmiş bir ipin ucu serbest ucu belirli bir kuvvetle gerilerek aşağı yukarı hareket ettiğinde ip üzerinde frekansı F1, hızı V1 olan şekil 1'deki dalga oluşturulmuştur. İpin gerilimi değiştirmeden serbest uç daha hızlı hareket ettirildiğinde ise frekansı F2, hızı V2 oluyor. Şekil 2'deki dalga oluşturulmuştur diyor. Diyor ki her iki şekildeki bölmeler eşit uzunlukta olduğuna göre aşağıdakilerden hangisinde F1, F2, V1, V2 arasında ilişkiler doğru verilmiştir? Şimdi gençler bakın yine yazıyorum. V eşittir lambda çarpı F. Burada ortam değişmediği için hız ne yapmayacak? Değişmeyecek. Yani burada cevabımız ya Adana ya da Edirne olacak. Şimdi burada bakın aynı ortamda burada oluşan dalgamız bakın ne olmuş gençler? 1,5 dalga. Burada oluşan dalgamız bakın ne olmuş gençler? 2,5 dalga olmuş. Yani burada benim frekansım artmıştır gençler. O zaman F1 F2'den küçük olur. Yani cevabımız Adana olur diyoruz gençler. Takip etmeyi